Merhaba arkadaşlar. Bugün size davlumbazımın filtresini bir tane temizlik videosu çekmiştim. Bir tane daha tekrar bir video daha çekmek istedim. Bu karbonatla ve beyaz sirkeyle yapacağım bir temizlik. Bir de bunu denemenizi istiyorum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Öneri olarak size sunuyorum. Şimdi filtremizin üzerine elimde karbonatım var zaten, bir miktar döküyorum böyle. Üstüne gelecek kadar. Ondan sonra beyaz sirkemi döküyorum. Beyaz sirke zaten dökerken daha kabartıyor kirlerimizi. Şimdi üzerine biraz daha çeşmeden su koyup ocağımızda kaynatacağım. Suyumuzu dolduralım. Bakın nasıl köpürüyor. Nasıl güzel temizlik yapacak. Tamam, suyumuzu da doldurduk. Şimdi ocağımıza alalım. Evet arkadaşlar, bir ocağımızda 5 dakika kaynamasını istiyorum. Ki o zaman göreceksiniz yağları nasıl çıkıyor. Tekrar size sonuca doğru tekrar göstereceğim. Şimdi tersini çevirdim. Sapsarı suyu çıkmış bile arkadaşlar. Biraz bu tersi burası sıcak suyla irtibat etsin. Karbonatla sıcak suyla yağları arınsın. Çünkü bu tarafında fazla yağ gözükmüyor zaten. Biraz daha kaynasın. Sonucu hep beraber görelim. Kaynıyor arkadaşlar. Üzerindeki yağlar nasıl çıkmaya başladı. Şu şekilde. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. <clears throat> Daha önce yaptığımı deterjanla yapmıştım. Makine deterjanıyla. Bu da beyaz sirke ve karbonatla yapıyorum. Bakalım bu nasıl sonuç verecek. Hangisini beğenirseniz onu yaparsınız. Ama bu da etkili olacak gibi. Çünkü sapsarı suyu çıktı. Filtrenin içindeki yağlar da çıkmaya başladı. Sonuç olarak bakın şurada hep yağlar çıkmaya başladı dışına. Burada da yağlar yumuşamaya başlamış. Burada da dışına vurmaya başladı. Bakalım nasıl olacak. Biraz kaynatalım. Durumu görelim.
Ben bu karbonatlı sirkeli karışımı beğenmedim arkadaşlar. O yüzden tekrar karışımımın üstüne Omo döktüm. Omo ile kaynatacağım. Şimdi görün nasıl temizlik oluyor. Yani karbonat, sirke, hayır, gerek yok. Omo'yla temizlik yapın. Makine deterjanı herhangi birisi. Onunla tertemiz bir Omo'yu attım. Kaynamaya devam ediyor. Omo'yla hemen yumuşadı. Kirlerimiz daha güzel oldu. Sirke ile karbonat hikaye arkadaşlar. Ben beğenmedim. Sizin hoşunuza giderse yapabilirsiniz. Ama hayır. Tek karbonatla da yapıldığını gördüm. O da çok bence randıman vermemiştir. En güzeli makine deterjanı. Onunla yapın. Gerçekten güzel bir temizlik. Şimdi size yıkayıp son halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, filtrem tertemiz oldu. Filtrem sadece Omo ile temizleyin. Başka hiçbir şey aramayın. İçi dışı tertemiz oldu, bembeyaz. Hiçbir yerinde yağ kalmadı. İçindeki yağlar bile çıktı. Tertemiz oldu. Karbonat, elma sirkesi. Hani uzun işler, hiç böyle uğraşmayın. Evinizde sadece beyaz sirkeyi çok bulundurun. Her şeye çok faydası var. Duşla, çeşmelere, beyaz çamaşırlara, tüllere, her şeye atabilirsiniz. Beyaz sirkeden vazgeçmeyin. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.